Arkadaşlar herkese 27 Aralık Kasım 2025'ten merhaba. Bizim oralarda aşırı yağmur var. Azıcık bir Kırcaali'den Askova taraflarına, Hasköy taraflarına gelelim dedik. Burada yağmur yok. Yağmış biraz geçmiş. Gayet güzel. Şimdi biz meşeye baktık. Vardır belki bir şeyler diye de meşe bizi... Zaten bir şey beklemedik ama hadi bir şansımızı denemedik. Bir şey çıkmadı. Hemen şu taraflarda çama gireceğiz. Girmeden de şurada biraz kanlıca gördük. Yani bu dönemde artık ne toplayacağız? Yani kanlıca. Kısmetimize kanlıcalarımız var. Şöyle çıkaralım. Bak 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 bak, şunun güzelliğine bak. Şunun tatlılığına bakın ya. Gelin bakayım size böyle teker teker. Koptu. Çok güzel mantarlar arkadaşlar bakın. Tazeler. Keyifliler. Şimdi bunlar tam yemelik kanışı biliyorsun değil mi?
Hı.
Yani içinden geçeceğiz biliyorsun değil mi? Yani hiç problem değil.
Ufaklar topluyor zaten bunu.
Ya ufak büyük hepsini toplarız, ben sana söyleyeyim bak. Gayinçi dedi bu bölgede vardır dedi. Kokuya gitti, bakın nasıl büyümüşler şöyle. Şöyle bir. Şöyle iki. Gayinçi kokuya gidiyor. Mantarı şlap diye buluyor. Bak şunlara bak. Şimdi şöyle kestim mi? Şurası biraz küflü gibi. Tamam. Bak. Mis gibi. Arkadaşlar kanlıca deyip geçmeyin. Lezzetli bir mantar. Arkadaşlar açıkçası burası beklentileri karşılamadı. Gayinçi yardım o da aşağı inmişti. Ufak mantarlar Gayinçi'de, büyükler biraz bende. Çok yok ama hani bu geçen günler gibi değil, adım attıkça mantar bulmuyoruz. O yüzden anlamı yok burada zaman kaybetmenin, başka bir yerler buluruz, gireriz. Yaparız bence bir şeyler. Yağmur yoksa gideceğimiz yerlerde, yol üzerinde. Arkadaşlar şimdi az önceki çamdan çıktık. Onun az ilerisinde böyle güzel ardıçlar var. Buralar çok güzel, çok keyifli. Nemli yerler, çok değişik mantarlar yapıyor.
Arkada var, arkada. Oradan gir.
Bak sinek mantarı bile var.
Orada bak sineğin hizası var.
Ben burada çok şey topladım diyorum ya sana.
Bak bak şurada var.
Biliyorum biliyorum.
Arkadan git.
Burada kanlıca çok topladım ben.
Şu aşağısını merak ediyorum. Orada kırmızılıklar ne acaba?
Sinek mantarları var. Aşağıdaki kırmızılıkların hepsi sinek mantarı abi. Onları da çekeceğiz.
Bakacağım şimdi şu iki tane şurada gördüm bak.
Nerede gördün?
Orada bak.
Sineğin yanında mı?
Hala senin bana doğru dön, oraya yere bak.
Onlar da sinek mi abi?
Sinek mi onlar?
Hepsi sinek bunların. Bütün gösterdiklerinde şu sineğin tatlılığına bakın ya. Baksana şu sineğin güzelliğine. Bak. Bir tanesini koparayım.
Ne diyoruz? Sinek varsa porçin var.
Sinek varsa porçin de var da burada porçin çıkmaz ya. Hiç görmedim.
Oğlum sinek tarlası lan burası.
Evet, sinek tarlası. Güzel sinekler. Acaba öbür insanlar şurada mantar topluyor. Bunlar sinek mi topluyordu?
Vallahi şurayı merak ediyorum. Şurayı. Daha öyle gözüküyor.
Sinek merası çöp. Çöp yapmışlar hele ama.
Oğlum çöpü geç. Bu ne?
Sineklerin tarlası var. Şimdi gidiyoruz oraya doğru. Ya buraya bile ne kadar çöp yapabiliyorsunuz. Her yer sinek mantarı. Aşağıyı görüyorsunuz mu? Şimdi buradan geçebilirsem. Baksana bey.
Oğlum ben böyle bir sinek tarlası
Dökülmüş dökülmüş. <laughs> Sineklere bak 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 bak. Şu sineklere bakın bak. Buradan bir başlıyor abi. Böyle.
Böyle daha gidiyor.
Böyle daha devam ediyor. Burası.
Aşağısı da dolu.
Yukarısı da bak, ilerisi de aynı.
He.
Her yer ama çöp yapmışlar ya. Her yer sinek ya. Bunları toplasak var ya, alıcısını bulsak satarız ha.
Toptancı almaz mı?
Yok. Arkadaşlar hani biz burada şu an alıcısı olsa bu sinek mantarlarının hani <laughs> birisi olsa nasıl söyleyeyim, böyle 300 kilo falan toplarsın yani. Şuna bak. Şuna bakar mısın? Nasıl kocaman olmuş, nasıl büyümüş. Çoklar yani, aşırılar. Her yer ama her yer yani. Dökülmüş mübarek yani. Böyle bir şey yok ya. Adım attığın her yer sinek mantarı bak. Her yer ama. Bak sağın, solun, önün, arkan. Ta karşı taraflar var. Ben buradan hani gitmedim. Mesela bakalım. Hani sineğin yanında başka bir şey var mıdır diye bakıyorum da. Yok, sade sinek. Sade sinek. Amanita muscaria. Keşke şunun şu an bir alıcısı olsa, bunlardan krem mrem yapıyorlar ya. Hani kafa yapmaya da geçtim. Toplayın vereyim direkt ya. <laughs> İyi para yaparsın. Arkadaşlar bu ormanlar Şirinlerin saklı köyüymüş. Yani biz bunu anladık. Şurada artık kenarında.
4-5 tane var.
Hani buradan kenara çıktık. Kanlıcalar başladı. Bunları var çekip alalım. Güzel güzel. Bakın burada arkadaşların kenarına çıktık artık. Dikenleri de çekmemiz lazım. Çok diken var burada ya. Ah, elime de batıyor. Şuradan şöyle alalım biz bunu. Güzel. Şimdi bunu aldık. Bunun yanında hemen bu kanlıcayı da alalım. Eh, diken gibi be. Bak şimdi. Bunu aldık. Nay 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 nay. Bunu da alalım. Bakalım sen nasılsın? Güzel güzel. Bayağı sulular.
Ya burada çıkan kanlıca birinci kalite ha.
Evet evet güzeller. Sulular. Tazeler. Sertler. Bak şunlara bak. Kurt yok, bir şey yok. Çok iyiler ya. Şirinler köyünün yanında kanlıca avı. Tamam. Şirinler köyünün yanında. Şöyle zar zor alıyoruz. Çok diken var. Batırmayalım kendimize. Evet. Burada daha var. Saklanmışlar. Şöyle üstünden attırdım mı? Hadi be. Ah be. Nasıl battı biliyor musun diken? Sen ne ayaksın? Bu yaşlanmış, kurtlanmış. Buradan sapından görüyorum kurtlandığını. Şu yavruyu alabileceğiz mi? Aldık. Şöyle bir sipleyip çıkarsam hazır.
Gayınçı gayınçı gayınçı.
Ya benim bulduklarım da biraz yaşlı kurtlu ama.
Yaşlı kurtlu mu?
Bak bakalım.
Ay, en sevdiğim yaşlı kurtları toplamışsın. Arkadaşlar şunların güzelliğine bak. Bunlar tam bizim ızgarada yapacağımız tipler, biliyorsun değil mi? Şu büyük olanı ben şuraya koyayım sadece.
Al bunları da sana hediye edeyim.
Bakayım. Oo, babaları bana mı bıraktın? Babaları bana bırakmış. Çok kurt. <laughs> Şuradan bak, bakmaya gerek yok. Şu sapına bakın. Hop, içi kurt. Böyle şey almıyoruz. Bunda bir şey yok. Bunu aldık. Hemen yanında da yaşlı sinek mantarlarımız var. Bir tanesi yeni çıkıyor. Neyse 3-5.
Bunları beğendim.
Bunlar güzel. Yaşlılar çok ama. İyiler yani, yapar. Bak şu çok güzel. Şuna bak ya. Ay bebeklerim. Şunu almamışsın ama. Bunu ne yaptım? Bunun ne günahı vardı?
Ya onu bununla birlikte alacaktım ben.
<laughs> Herhalde ezdik bak hatta bunu geçerken ezmişiz. Olsun. Bu taptaze. Şunu da alalım.
Hadi onu almışken şunu da al.
Onu almışken öbür yavruyu da mı alacaksın?
Hadi şuradakileri de al bari.
Abi batıyor, diken batıyor. <laughs> Bayağı battı yalnız, canım acıyor ya. Şurada içine kalmış herhalde. Onu dikeni çıkarmam lazım. Baksana şunu. İçine bak bakayım kurt var mı onun be? Bir kes bakayım sapını. Biraz denk durmuyor ama. Abi bunları burada nasıl alacağız? Eldiven giymek lazım ya böyle dikenliklerde girince. Baksana şunu. Gel buraya. Gel bakayım babana. Bu da güzel. Ben çalacağım şunu abi. Bir şey yok onda değil mi? Güzel. Şuradakini de nasıl alacağız şimdi ya? Ya sanki hani ilk parça aldım. Neyse arkadaşlar, o parçanın doğru künafı yok yani. Onu yapacak bir şey yok. Her yerim diken oldu zaten. Diken de battı. Şimdi çıkarmam lazım. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar bakacağız daha dedim. Yaprakların, otların, dikenlerin altında. Ah be. Çok feci batıyorlar hey. Her yer diken. Altında şöyle bebek. Çektik aldık. Şuradan geçerken o bir tane panterine var. Bakın. Amanita ailesinden Amanita pantherina. Zehirli bir tür. Zehirli dediğim hani aynı sinek mantarı tarzında zehiri. Halüsinatif. Ha, çok yerseniz öldürebilir de yine. Bilmiyorum, ölen vaka var mı bununla? Şu mantarlı. Kahverengi üzeri beyaz noktalı. Yağmurda bu noktalar düşebiliyor. Kaybolabiliyor. O yüzden amanita gördün mü hiç yaklaşmıyorsunuz. Gerek yok. Gel bakayım babana.
Ya kurtlu musun sen be? Ha, orada bir şey yok. Şu kısımda var galiba. Biraz sapının olduğu yerde. Şurası biraz kurtlanmış. Şurayı bir attıralım. Burası iyi. Güzel. Aa, şunun altında var. Evet. Bu yaşlanmış çok. Bana kalırsa. Şu parçasını alalım. Evet, bu parçası güzel. Yoksa geri kalan yaşlanmış. Bak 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 bak. Gayet sen buraya gelsene bak, nerede geziyorsun? Burada her yer mantar ya. Ya buraya. Dökülmüş mü mübarek burası be? Ya bırak şimdi Şirinler Köyü'nü, orada Kanlıcalar Köyü var. Bak şimdi. Böyle alalım. Şöyle çevirelim. Keseceğiz şimdi. Şunları da alalım. Sen de gel. Ben hiç böyle yere gelirken eldiven de almak lazım ya. Çok batıyor.
Ne bileyim babam sanki kendimi.
Sana her yer diken. Şunları şöyle çevirelim. Şimdi bakalım aralarında kurt murt bir şey varsa temizleyip devam edeceğiz. Şimdi kafayı kaldırınca önce daha mantar görürüm ben. Kafayı kaldırınca dedim. Kafayı kaldırdım. Kanlıcayı gördüm. Şöyle. Bak.
Çok dikenli burası.
Çok dikenli, evet, biraz zorluyor insanı. Zorluyor insanı. Toplarken eline çok batıyor. Ayaklarına ayaklarına her yere batıyor yani. Şöyle bir keselim bakalım. Ha? Bir saniye. Şimdi sende bir şey var mı? Yok. Sende bir şey var mı? Yok. Şimdi siz de keselim sapınızı bakalım sizde bir şey var mı? Sizde bir de bir şey yoksa siz de alıyorsunuz. Sizde bir şey var mı? Yok. Sizde bir şey var mı? Yok. Bu yavruda var mı yok bir şey? Bu da yok, tertemiz. Güzel. En azından kendimizi çizdirdiğimize, batırdığımıza iğneleri, dikenleri değdi yani. En azından mantar topladık. Ya hep çıkıyor. Arkadaşlar şimdi deminki yerden çıktık, zaten yağmur başladı. Yani bizim yanımıza da geldi artık. Biz dedik haçan yağmur var. Gidip kendi mekanımıza bakalım. 5 dakikada hemen orman içine bakalım dedik Kayınço. Güzel yağmur yağıyor şu an. Kayınço! Neredesin? Arkadaymış bu adam mı? Neyse şuradan bakına bakına. Oraya mı bakalım?
Evet, ağaçların altında ıslanmayız pek. Bakına bakına. Bu neymiş ya? Değişik bir şeye benziyor. Ufak ebişketin ufak versiyonları gibi. Neyse. Hadi bakalım. İnşallah şansımız bol olur diyecektim. Bir şey gördüm ama. Öküz mantarı. İnek mantarı pardon. Öküz inek dediğim işte. Ha. Hemen <laughs> şansımız bol olur dediğim anda kanlıca buldum.
Orada gördüm ben de yaşlanmış.
Vallahi hiç yaşlı değil kayınço bunlar.
Benim aşağıda buldum.
Ha bir tanesi yaşlı evet. Tamam bunu geç de bir tanesi kara kanlıca. Hemen iyi yani. Bakalım. Ha bak orman içinde çok şey olmuyoruz ya. Burada biz bütün gün gezeriz yağmur yağdığı halde. Ben sana söyleyeyim bak. Burada var. Bir tane yeşermiş ama küflenmiş de arkadaşlar bu. Yok. Bir sıkıntısı da yok. Sen şu zımbırtını alacak mı da yer açılsın sepette. Zımbırtıyı alsana seninki fileyi. Aldım aldım. Arkadaşlar hani biz burada 2-3 gün önce geçtik bakın. Hani mesela bunlar yoktu. Bak ne kadar güzeller. Görüyorsunuz değil mi? Semisanguiflus üstü yeşilimsi turunculu. Altı şarap renginde, bordo renginde böyle. Güzel mantarlar ya. Güzel mantarlar. Ya bakın burada böyle bir kaldırılmalar var. Bir şeyler olmuş ama bir şey yok. Bakına bakına. Ben orada, ben burada. Bir şeylerin peşindeyiz. Bakalım burada yok. Burada Allah Allah, bu gazalların altı boş çıkıyor ya. Genç hayırdır? Derken burada bir şey var. Burada kabaran bir şey olmuş. Burada güzel bir şey kabarmış. Bak bak bak. Şuna bak. Daha var mı? Yok. Var mı? Yok. Neyse. Devam. Burada bir şeyler gördüm ama bakalım bunlar kanlıca mı? Burada bir şeyler gördüğü gibi. Kocaman mı? Bakın arkadaşlar bu sümüklüce mantarı. Üzeri vıcık vıcık yenen bir tür. Hatta <laughs> geçen gün satıyorlar bunları. Ya yenen bir tür. Hygrophorus latitabundus. Ben yemiyorum. Ya zaten hani çok yapısı da çok şey. Üzerindeki tabaka. O yüzden insanın albenisini ortaya çıkarmıyor. Geliyorum kayınço.
Gel diyor, buradakini al diyor. Kocaman bir şey var diyor. Ah, burada da varmış ki yol ortasında. Bak. Yol boyunda giderken mis gibi kanlıca. Haydi bakalım. Haydi bakalım çuçum. Evet. Önce bunu koymuş. Büyük baya. Şöyle hoppa. Bakalım altı. Şurası bakın küflenmeye başlamış. Bu kısmı atacağım şöyle. Geri kalan şeyinde bu kısımlarında bir problem yok. Öyle kapatalım. Aynı diyor, burada mantar var diyor. Gel bak diyor. Büyümüşler ve yeşermişler. Bakalım nasıllar. Hiçbir sıkıntısı yok. Bak.
At kan bıçağı, şu güzelliği alayım.
Bir saniye canım. Ben bıçak almadım yanına bir.
Ya ağzına çıkarmıyorum şimdi.
Ah. Bu gitmiş arkadaşlar. Bunu alacağız. Şunu da bir çıkaralım bakalım. Bu da iyidir büyük ihtimalle. Bunda bir...
Al bakalım bu nasıldır?
O bebek ya. O senin sepetlik. O bebek. Baksana şunu. Ne güzel kan çıkarıyor. Şuradan keselim. Ha, ikiliymiş bu. Bunda biraz kurtlanma var ama şuradan gözüküyor. Şu kısımlarda. Bakayım. Burada. Bunda bir şey yok bu tarafında da. Şu kısımlarında vardı. Böyle bakın yenmiş buraları. Şöyle bakalım. Buralarında kurt delikleri var. Böyle olunca sevmiyorum. Şunda da mı var ya? Allah Allah. Onlar da hiç hoş değil. Şuradan şöyle bir kesik atayım. Tamam, sıkıntı yok. Bunu topladık. Sen ne ayaksın yavrum? Sen ne ayaksın? Gel bakalım babana. Bir kalite kontrol yapalım. Şu küflenen yere atıyoruz.
Yapma, videoyu kapatmadan gel buraya doğru.
Videoyu kapama diyor, Gançı diyor. Kapama diyor, gel diyor hemen diyor. Buradakileri de gel diyor. Tamam Gançı, seni mi kıracağım? Ha? Bunu mu diyorsun?
Orada var, şurada var.
Abi toplamaya yetiştiremiyoruz da. Ya niye küfleniyorsunuz siz? Niye küfleniyorsunuz? Söyleyin bakalım gençler. Böyle tertemiz. Güzel bebek gibi mantarlar. Niye küfleniyorsunuz yani? Yapmayın, ne gerek var? Hop. Bakalım sende bir şey var mı? Yok. Bir sıkıntısı yok bu mantarında. Nerede var genç başka?
Orada göreceğim bak.
Evet, onları gördüm.
Arkadaşlar yağmur altında mantar toplamaya devam. Şunun güzelliğine baksana, yeşil ve turuncunun mükemmel uyumu. Altının da bordo renkli olması harika bir şey. Çok güzel görüntüler yapıyorlar. Burada daha mantar var. Bakalım. Çok yaşlanmış, yumuşamış zaten. Altında var mı burada başka şunun dışında? <laughs> Gel bakalım babana. Çok güzel. Hop. Bebek. Sonracığıma <clears throat> burada işler güzelleşiyor bakın. Hop. Ha? Bir saniye. Bunda kurtlar var arkadaşlar bayağı ya. Hani sırf yeşil olması problem değil. Kurt delikleri var içinde. Problem o. Öyle olunca da almıyorum. Neden derseniz zaten çok topluyoruz. Bakın hani böyle oldu mu okey. Zaten çok topluyoruz. Bari güzelini alalım değil mi? Bak. Şu olur. Kısmını atarız, problem yok. Zaten çok kilolarca alıyoruz. Hediye ediyoruz. Sağa sola veriyoruz. Nerede diyorsun? Oo, burası evet. Tepenin üzeri. Bunlar yaşlanmış biraz. Bak suyu da azalmış. Ha, şunlara bak.
En yaşlıları buraya koydum.
En yaşlıları en yukarı mı koydun? Bunlar zaten yemelik değil.
Evet bakayım. En yaşlılar burada.
Bir tane de ortalarına bir kırmızı koy da şöyle güzel bir fotoğraf yapalım bunları kayınço. Bayağı yaşlı bunlar be. Hiç bunlardan olmaz baksana.
Daha bir de kırmızı koyayım.
Şöyle ortaya bir şey yapsana be. Şöyle şu bıçaklara bak. <laughs> Sanki hayvan kesmiş gibi. Şuna baksana ya. Arkadaşlar her girişimizde hani görüyorsunuz bakın. Kilolarca topluyoruz. Şurada da gördüm. Güzel güzel turuncuları. Baksana da şunlara. Bak şunlara. Şunlara bak, şunlara bak. Hoppa. Hoppa gel babana. Hoppa gel babana. Şunun tatlılığına güzelliğine bakın. Bebek. Bildiğim bebek yani. Şöyle. Bebek bunlar. Aa bak çok feci kurtlanmış. Nazar değdi. Sen nasılsın? Sende bir şey yok. Çok iyiler. Çok iyisiniz ama işte bir tanesi kurtlu çıktı. Olsun. O da doğanın hakkı. Buralarda daha vardır ya. Bence. O burası zaten büyümüş bunlar. Burada bir tane baba var.
Babalar var burada. Baksana çiçek gibi açmışlar mübarek. Şöyle alalım biz bunları. Dipten bir girelim. Dipten bir girelim diyeceğim de bakalım ne kadar girebileceğiz. Şöyle mekanı kapadık. Bunlara şimdi kalite kontrol yapacağız. Şimdi kamerayı kapatayım. Hep zor oluyor kamerayla kalite kontrol gerçekten. Arkadaşlar şurada topladık hemen. İki adım aşağı zaten daha uzaktan gözüküyordu şu büyük olan. Azıcık açtırınca şu aileye baksanıza. Şunları çekelim. Çok tazeler. Harikalar. Bunların hepsini yiyeceğiz ha. Bak. Hop. Gançı bunu alabilirsin ya. Aralarında güzeller var, senlikler var. Şimdi hadi bunları çıkarıp atalım. Bazılarınız bunlara çok triplere giriyorsunuz. Benden garanti alabilirsiniz ki hani tamam sapını bırakmayın. Efendime söyleyeyim. Söyle şunu. Miselyum hastalanır falan filan da. Bir şey olmuyor. O kadar da yani. Bunlar ihtimaller. Genelde olmuyor yani. Her yer zaten bütün orman miselyum. Şimdi ben bunları bir temizleyeyim. Aşağıda Ganç'ın orada var. Ganç onları temizliyor. Arkadaşlar çok var ya. 5 metrede bir duruyoruz. Şöyle. Oo bakın sahte. Bak şimdi sahtesi bu. Bu yanındaki yeşermiş. Bu orijinali. Görüyorsunuz mu? Şuna bakalım. Sahtesiyle orijinali yan yana. Bak. Beyaz sütü akıyor. Bunlarınki kırmızı. Bu da beyaz sütlü olacak. Evet, bu da beyaz sütlü. Hani sahteleri bak, bunlar da beyaz sütlü değil mi? Burada sahte yapmış. Neyse, orijinalleri alıp yola devam. Arkadaşlar yağmurda da çıksak çıkmasak da ne zaman da çıksak her yer mantar. Yer gök mantar, nasıl bir ormanmış. Burası <laughs> bizim köyün yanı. Yani genç bir saniye basma. Hani normalde çama gelmeyi çok sevmem. Ama bu sene hakkını vermişler yani. Çam ormanları. Şuna bak.
Bak onun önündeki kabartıyı kaldır. %1 biliyor.
Tabii canım. Belli zaten. Bak onları da alacağız. Şöyle bir attıralım. Şunları teker teker. Bunda biraz yaşlanma var. Hani artık daha içi de daha tatlı olanları arıyoruz. Yani çok fazla mantar var. Tabii kimse gelip toplamıyor. Bizden başka. Değil mi Gayınç?
Yani.
Bir Gayınç TV.
Burada film bitik. Neyse bu genç olanları alalım. Bunlar güzel. Şöyle dursunlar. Bunları da kaldıracağız. Bakacağız. Bakalım ne var ne yok. Hadi bakayım sen babana. Bunlar bir kartlaşmaya mı başlamış? Ne olmuş? Bak bunun içinde kurtlar yemeye başlamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani yeşermekten ziyade içinde kurtlar var. Bakıyorum bunların hepsi aynı. Şu büyük olan bir tek daha iyi duruyor. Bakayım. Bu güzel. Aa burada yavrular var. Bak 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 bak. Bak yemyeşil ya. Şunlara bak. Baksana. Bak bak. Şuna bak.
He gördüm.
Yemyeşil. Yeşermiş. Çok güzel. Yavru kanlıca. Buna bu fotoğrafı lazım. Neyse arkadaşlar bunları bir toparlayayım, temizleyeyim. Lazım olanları alayım ona göre. Şöyle kapatalım şurayı. Arkadaşlar yeter artık ya. Hani su gibi olduk. Hala mantar çıkarıyoruz. Biz yavaştan videoyu kapatalım. Kayınço. El salla. Kayınço TV'den izlediğiniz için kendisine teşekkür ediyor. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.